Allah Allah. Bebeklerim, Niloya, Pepee, neden ağlıyorsunuz? Ne oldu? Niye ağlıyorsun Pepee? Niloya neden ağlıyorsun? Allah Allah, niye ağlıyor bunlar? Karnınız mı acıktı acaba? Niloya, Pepee. Allah Allah, ben sizi ranzanıza yatırdım. Biriniz üstte, biriniz altta yatıyorsunuz. Beraber de yatıyorsunuz. Niye ağlıyorsunuz acaba? Tamam, gelin bakalım. Sizi ben top havuzuna koyayım. Siz orada birazcık oynayın. Ben size yemek hazırlayayım. Tamam mı? Karnınızı doyurayım. Gelin bakalım. Bakın. Burada rengarenk bir top havuzumuz var. Balıklar var, kurbağa var. Bakın kalpler var. Burada kocaman bir fil var. Gördünüz mü çocuklar? Bu Niloya ile Pepe'nin top havuzu. Ama toplar nerede? Allah Allah. Toplar nereye gitti çocuklar? Durun topları getireyim de bunun içine dökeyim. Ama önce Niloya ile Pepe'yi alayım. Gel bakalım Niloya, ağlama. Gel bakalım şöyle otur. Pepee sen de gel bakalım. Sen de böyle dur. Tamam mı? Şimdi ben size topları dökeceğim, oynayacaksınız. Tamam mı Niloya? Tamam mı Pepee? İşte toplar burada. Bakın. Şimdi döküyorum. Hazır mısınız? Geliyor. Hey, bakın. İşte oldu. Allah Allah. Hala ağlıyorsunuz. Niye ağlıyorsunuz siz ya? Of. Niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz ya? Niloya, Pepee, bakın. Ay. Niye ağlıyorsunuz? Niye, niye susturamıyorum sizi? Allah Allah. Al bakalım Niloya, sen bununla oyna. Pepee dur, sana da bir tane oyuncak vereyim. Bakayım susacak mı Pepee? Bak Pepee, çok tatlı bir fil var burada. Al bakalım. Hemen yemek pişireyim. Karınları acıktı sanırım. O yüzden durmuyorlar, ağlıyorlar. Durun bakalım çocuklar, ben bir mutfağa gideyim, yemek pişireyim, tamam mı? Evet. Ocağıma yemeği koymuştum. Şöyle pişireyim. Hı. Allah Allah, çok ağlıyorlar ya. Susmuyorlar bu çocuklar. Yemek pişti. Şuradan tabağımı alayım. Evet.
Evet. Şimdi bunu yedireyim bebeklerime. Gelin bakalım benim güzel bebeklerim. Şuradan kaşıkla alalım. Bir tane Niloya'ya. Bir tane de Pepe'ye. Bir tane Niloya'ya. Bir tane de Pepe'ye. Aferin size. Doydu mu karnınız? Karnınız çok mu acıkmıştı? Tamam tamam, ben size yemeklerinizi veriyorum bakın. Ha? Evet. Tamam, doydunuz mu? Allah Allah. Yine ağlıyor bu bebekler. Niye ağlıyorsunuz siz? Karnınızı doyurdum. Size oyuncaklar verdim. Top havuzu var. Niye ağlıyorsunuz bebekler? Of. Aa, acaba altlarına mı yaptılar? O yüzden mi ağlıyorlar? Tabii ya. Gel bakalım Pepe. Şöyle yat bakalım. Niloya sen de gel bakalım. Altınıza mı yaptınız acaba siz? Şuradan gideyim ıslak mendilimi alayım. Durun bakalım. Heh, şurada ıslak mendilim var. Bekleyin. Şimdi şöyle bakalım. Önce Niloya'nınkini açalım. Gel bakalım Niloya. Altınıza mı yaptınız siz acaba? Dur bakalım. Şöyle açalım. Şöyle bacaklarını yukarı kaldıralım Niloya. Tamam mı? Aa, kaka yapmışsın Niloya. O yüzden mi ağlıyordun sen? Dur ıslak mendille silelim bakalım. Ah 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 ah. Tamam tamam Niloya. Tamam tamam ağlama. Tamam bak Niloya. Senin bezin temizlendi. Şimdi sana temiz bez bağlayayım, tamam mı? Bekle bakalım, bezimizi alalım. Evet. Bak burada temiz bezimiz var. Gel bakalım. Evet Niloya, senin bezini bağlayalım. Şuradan cırt cırtımızı kapatalım. Ay, Niloya'nın altı tertemiz oldu. Tamamdır. Şimdi Pepe'de sıra. Pepe'ninkini de temizleyelim. Hmm.
Pepe de kaka yapmış. Pepe'ninkini de temizleyelim. Evet, ıslak mendille silelim. Tamam, Pepe'ye de yeni bir tane bez takalım. Evet, Pepe'nin bezi de burada. Yeni temiz bez. Gel bakalım Pepe. Yat bakalım. İşte oldu Pepe. Hadi gelin bakalım, şimdi artık uyuyabilirsiniz. Sen yatağına yat bakalım Pepe. Niloya sen de gel bakalım. Sen de ranzanın üstüne yat. İşte oldu, tertemiz oldunuz.